Hepinize merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Argos. Evet, uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyim. Çünkü uzun bir süredir hastayım ve hala hastayım ama kanalı videosuz bırakmak istemedim. Bugün sizlerle birlikte Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi dizisinin bizim gerçek hayatımızdaki etkisine bakacağız. Yani etkisi derken arasındaki benzerlikler, gerçek hayatımızdaki benzerlikler, mucize evrenindeki benzerlikler, bunları araştırdım sizin için. Ve emeğimin karşılığı olarak videomuzu beğenip kanalımıza da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve o zaman tüm bunları yaptıysanız videomuza geçelim.
Argos.
Evet, geçenlerde TikTok'ta dolaşırken şöyle bir video gördüm. Evet, bu videoyu gördükten sonra benim içime de bir kurt düştü. Dedim ki benim bu konuyu kesinlikle araştırmam lazım. Ve bazı yorumları araştırdım, yorumlara baktım, bayağı bir araştırmaya çalıştım. Ve bir videonun yorumunda ise bu arada mucizeler gerçek, Atlantik Okyanusu'nda mucize bulundu, Fransa ve Kanada yerel haberlerinde çıktı diye bir yorum atmış. Tabi ben de bu yoruma inanmadım geneliyle ama yine de bir araştırmak istedim sizin için. Google'a baktım ve Google'da hiçbir şey bulamadım. Sitelere girdim, hepsine baktım ama hiçbir şey yoktu. Ve sadece bu fotoğrafı buldum. Gelin sizlerle birlikte şu kutuyu bir inceleyelim. Şimdi TikTok'ta gördüğüm kadarıyla bir arkadaş bunlara karton demiş ama bunlar karton değil. Çünkü paslanmış olduğu çok belli gördüğünüz kadarıyla. Ortada Plague'le Tiki'nin mucizesi var ve sağ üstte de arı mucizesi Polen ve sol üstte de tilki mucizesi olan Trix var. Sağ köşede kaplumbağa mucizesi olan Waze var. En altta tavus kuşu mucizesi Dusu var ve sol tarafta da kelebek mucizesi olan Nuru var. Ve yanlarına baktığımız zaman da diğer mucizeleri de rahatlıkla görebiliyoruz. Ve bu fotoğrafın nerede çekindiği veya nerede görüntülendiği belli değil. Hangi suyun altında bulunduğu belli değil. Yani bu fotoğraf büyük ihtimalle Reddit'ten sızdırıldı ve gerçek değil. Yani hiçbir ihtimal bile vermiyorum. Bu fotoğraf üstünden teori üretirsek de yani üretilmez ama bir ihtimal üretirsek bile, hadi bir ihtimal gerçek olsa bile bu büyük ihtimalle devletin sırrı olur ve insanlara da söylenmez. Yani hadi Argos sen de oradan yani olmayacak şeyin üstüne de teori üretmezsin be. Yani şimdi ben gerçek olmasını isterdim, yani içten içe isterdim. Peki siz ister miydiniz gerçek olmasını? Düşünün ki dünyamızda gerçekten de mucizeler var. Yorumlara yazın bakalım. Peki Marinette'in gerçek hayatta da bir fırını olduğunu söylesem Paris'te ne tepki verirdiniz? Mucizedeki gibi de aynı Paris'in başkentinde bulunuyor. İşte Adrien'in fotoğraf çekindiği yer. Burası da Paris Belediye Binası.
Bu da adını unuttuğum müze. Bu da Burjuvaların oteli. Ve son olarak da Eyfel Kulesi. Ve şimdi ise şöyle bir düşünelim. Gabriel Agreste'in yarattığı alyanslar gerçek hayatta da olabilir mi? Hemen şöyle bir gösterelim efendim.
Alliance.
Evet, bu Samsung'un yeni çıkardığı yüzükler de eski alyans yüzüklerine bayağı bir benziyor. Evet, mucize evreninde olduğu gibi de gerçek hayatımızda bayağı bir benzerlikler var. Bu videoda da bunları detaylı bir şekilde gördük. Ve evet, videomuz bu kadardı. Daha fazla bunun gibi mucize evreniyle gerçek hayatımızdaki benzerlikleri kıyaslamamızı istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone de olabilirsiniz. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.